Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle en çok sorulan sorulardan bir tanesi olan, özellikle böyle uzmanlık düşünen kişiler tarafından, işte hocam uzmanlık düşünüyoruz, hani hangi uzmanlık alanını önerirsiniz? İşte veya en çok parayı hangi uzmanlık alanında kazanırız? Yani ben bununla ilgili, hani uzmanlık alanlarıyla ilgili daha önce fikrimi beyan etmiştim. Hani böyle gerçekten sevdiğiniz, stajında en çok keyif aldığınız bölümü seçmenizi öneririm. Ama kazanç olarak değerlendireceksek veya iş fırsatları olarak bakacaksak, yani öncelikle şunu söyleyeyim, hani uzman olup da iyi paralar kazanmayan birisi, yani biraz kişisel başarısızlıktır o. Onu söyleyeyim en başta. Yani iyi paralardan kastımız hani on on beş bin liraysa bir uzmanın her türlü onu kazanacağını düşünüyorum. Yani dediğim gibi eğer kazanamıyorsa o biraz kişisel başarısızlıktır. Hani artık onun üzeri için biraz konuşalım. Ee, yani onun üzerine çıkmak için şöyle, ortodontistler mesela biraz daha rahat çıkar. Çünkü piyasada şöyle birçok e, pratisyen diş hekimi tel tedavisi yapmıyor. Yani yapanlar da var böyle kurslarla, eğitimlerle kendini geliştirerek ama yani çoğunlukla yapılmıyor ve ortodontistlere yönlendiriliyor. Aynı zamanda çocuklar mesela, çocuk e, diş hekimine çok yönlendirme yapılıyor. Çünkü çocuklar beklemiyor, durmuyor, işte ağlıyor, tedavi olmak istemiyor. Zaten ağzı küçük, kendisi küçük, e, durmuyor, anlamıyor. E, o yüzden birçok diş hekimi hani çocukları çocuk diş hekimine yönlendirmek zorunda kalıyor. Ee, Yani şöyle, o yüzden yine çok e, iyi kazançla olan, en azından günümüz koşullarında bir bölüm diyebiliriz. E, çene cerrahisinde şöyle, çok komplike yirmi yaş diş ameliyatlarında bazı e, klinikler işte e, cerraha yönlendirme yapabiliyor. Veya işte ne bileyim kemik grefti gereken implantlarda, kemik tozu gereken implantlarda yine yönlendirmeler yapılabiliyor. Yani ama genellikle e, implantları hani özel kliniklerde pratisyen hekimler yapıyor. Yani çok yönlendirme yapmıyorlar. Ee, mesela yani dolgular için mesela, mesela restoratif diş tedavisi uzmanlığı yönlendirme çok nadir yapılır. Mesela protezin çok iyi bir getirisi vardır aslında ama e, yine hani gelen protez hastaları pratisyen hekimler tarafından genelde yapılır. Yani yönlendirme kolay kolay yapılmaz protez uzmanına. Ee, yani şeyde e, periodontoloji üzerine konuşursak, yani periodontolojide çok ciddi periodontal rahatsızlıklar olmadığı sürece e, yine çok yönlendirmeler yapılmaz. Yani e, hani bir klinik açtığınız zaman diğer işte pratisyen hekimler tarafından size yönlendirmeler yapılması adına bakacaksak, yani ortodontistler ve çocuk diş hekimleri en rövanşta olan bölüm diyebiliriz. Ama bunun dışında diğer bölümlerden de çok iyi kazançlar, çok iyi işler yapılabilir, çok iyi paralar kazanılabilir. Tabii ki bunlar benim kişisel görüşlerim. Hani siz de görüşlerinizi yorumlara paylaşabilirsiniz veya eğer merak ettiğiniz sorularınız varsa yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Sorulara elimizden geldiğince işte cevap vermeyi veya videolar şeklinde cevaplar hazırlamaya çalışıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın.